Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sadisu minel Manzumeti'l-Beykûniyye. El Manzumetül Beykuniye metninin bugün altıncı ve son dersini ne ediyoruz? Okuyoruz. Mu'telifun mut o mu? Mu'telifun muttefikul hatti fakat ve dıdduhu muhtelifun fahşel galet vel munkerul ferdu bihi ravin gada ta'diluhu la yahmilu teferruda. Metrukuhu ma vahidun bihin fered ve ecma'u li da'fihi fehuve kered. Vel kezibul muhtelakul mesnu'u ala nebiyyi ala nebi fezalikel mevdu'u. Ve kad etet kel cevheril meknuni semeytuha menzumetel beyquni. Fevka selasine bi erba'in etet ebyatuha temme bi hayrin hutimet. Şimdi mu'telif hadis hangisidir? O hadis ki muttefikul hatti, yazılışı aynıdır. Bak. Mu'telifun muttefikul hatti fakat. O hadis ki herhangi iki ravisinin lafizleri şey yazılışları aynı, okunuşları farklı. Mesela hitam, hatam, hutam. Okunuşları farklı ama yazılışları nedir? Aynıdır. Bunun ismi nedir? Bunun ismi mu'teliftir. Ve dıdduhu, bunun dıdı o ki hatleri nedir? Farklıdır. O da muhtelifun. Tabi hat farklı olunca okunuş da ne olur? Farklı olur. Fahşel galete. Sen galetten kork. Yanılmaktan, yanlış yapmaktan kendini ne et? Koru, kendini muhafaza et. Yenbaghi lil müştegili bil hadis, beni dinleyen sade, en tekune lehu inayetun tametun bi marifeti kısım muttefiki vel mufteriki. Ve huve muttefik mufterik mettefaka lefsuhu ve hattuhu. Lefs hattı aynı, yani okunuşu aynı. Ee, bak muttefik o, lefs okunuş aynı.
Okunuş nedir? Aynı. Yazılış aynı. Manaları nedir? Farklı. Ne demek? Yani taaddede musemmahu. Yani iki adamın iki tane ismi var. İki adamın, yani bunun ile bunun isimleri aynıdır. Yazılışları aynı, okunuşları aynı. Yalnız manaları nedir? Ayrıdır. Oldu. Şimdi buna bakın. Şimdi muttefik dün okuduk. Muttefikun lefsen ve hatten muttefik. Dünkü derse bakın. Lefsen, hatten muttef, aynı ol, muttefik olana muttefik denilir. Bunun dıddı, okunuşları da farklı, yanlışları, yazılışları da farklı, manaları da zaten farklı. O da nedir? Mufterik. Dünkü dersi bildiniz mi? Demek muttefik hangisidir? O iki kelime ki lafız, yazılışları aynı, okunuşları aynı, manaları ayrı. Biri birinin ismi, biri birinin ismi. Bu müttefiktir. Mufterik hangisidir? Ne? Mufterik hangisidir? Mufterik iki kişinin isimleri, lefzleri de ayrı, okunuşları da ayrı, yazılışları da ayrı, manaları zaten ayrı. Bu da mufteriktir. Şimdi mu'telif nedir? Bildiniz değil mi? Mu'telif nedir? Mu'telif diyor, muttefikul hatti fakat. Yazılışları aynı. Yazılışları nedir? Aynı. Okunuşları ayrı, manaları aynı. Örnek, hatam, hitam. Bak okunuşları aynı. Biri bunun ismidir, biri bunun ismidir. Biri buranın ismi, biri buranın ismi. Bak manaları da aynı oldu. Ama yazarken hatam, hitam ne ise hata, elif mim yazılır. Bak yazılışları aynıdır. Oldu mu? Mu'telifun muttefikul hatti fakat. Ve dıdduhum, bunun dıddı o ki muttefikul hatta değil. Ne değil? Yani okunuş farklı olduğu gibi, mana farklı olduğu gibi, hatti de nedir? Farklıdır. Yazılışı da nedir? O da muhtelifun. Onun ismi de nedir? Muhteliftir. Oldu mu? Buraya beni dinleyin. Tabi şimdi girmiyoruz şerhe gelince. El mu'telifu vel muhtelifu huvellezî uttufika min cihetil hatti vel kitabeti ama vahtulife min cihetil lefzi. Yazılış aynı, okunuş farklı. Yazılış ne? Aynı, okunuş nedir? Farklı. Mu'telifun muttefikul hatti fakat.
Demek mu'telif hatti aynı olan, mana farklı, yazılış, okunuş farklı ama yazılış aynı olana mu'telif denilir. Bunun dıddı, yani muttefikul hat olmayan, muhteliful hat yazılışı da ayrı olan, mana aynı, okunu ayrı, okunuş ayrı, bir de yazılış da nedir? Ayrı. Bu da muhte, onun ismi de nedir? Muhteliftir. Ne demek? İki lafız var ki okunuşları farklı, manaları farklı, yazılışları nedir? Farklı. Oldu mu olmadı? Bunu öğrendik mi? Mu'telifun muttefikul hatti fakat ve dıdduhu muhtelifun fahşel galet. Pek munker hadis nedir? Bir yerde geldi, haza hadisun munkerun denilirse. Munker ne demek? Diyor vel munkeru, munker hadis el ferdu. El o ferd hadis ki, ferd demek yani o hadis ki ravisi bir tanedir. El ferdu o ferd hadis ki ravin bihi, ravin fihi, ondaki ravi, ondaki ne? Ravi gada sare olmuş. Ne olmuş? Tadiluhu. Onun tadili olmuş. La yahmilu teferrüde. Teferrüdü tahammül etmiyor. Biliyorsun ne demek? Şimdi bazı yerlerde ravi bire iniyor. Ravi kaçtır? Ama öyle bir güçlü ravi ki onun teferrüdü kabul ediliyor. Teferrüdü ne yapılıyor? Bazı yerlerde ravi bire iniyor ama o bir de teferrüdü, öyle değil mi? Teferrüdü böyle tadili kabul edecek biri değildir. Yani ravi hem bire inmiş hem o da nedir? Zayıftır. Bu hadisin ismi nedir? Munker. Anladınız? Munker hadis, o hadis ki ravisi birdir. Herhangi biri de ravisi birdir. O bir de teferrüdü kabul edilecek bir bir değil. Yani zayıf bir birdir. Bu hadis metruk. Ha. Metruku, metrukul hadis. Metrukul ne? Hadis. Ma o hadis ki vahidun bihi, vahidun yani vahidun fi o hadiste vahid, öyle değil mi?
Yok, ben yanlış gittim. Vel munkeru, munker hadis hangisidir? El ferdu, o ferd hadis ki ravin bihi, ravin fi, o ferdeki ravi, ferd demek yani ravi bire inmiş. Ferd ne demek? Ravi bire inmiş. Ha, vel munkeru, munker el ferdu, o ferd hadis ki ravin fihi, o ferdeki ravi, o ferdeki ne? Gada, gada yani sare olmuş. O ravi tadiluhu, onun tadili, onun adaleti, onu adil kılmak la yahmilu teferrude. Onun tadili teferrüdü kabul etmiyor. Yani tadili o kadar güçlü olup teferrüdü kabul edebilen, tek başına rivayete tek başına olabilecek kadar güçlü değil. Yani biraz daha netleştirirsek, herhangi bir hadis ki ravisi bir tanedir. Herhangi bir şeyhten tek bir kişi rivayet etmiş. Ama o bir de tadili teferrüdü kabul edebilecek biri değildir. Yani çok adaletli biri, çok güçlü biri değil. İşte bu hadisin ismi nedir? Bu hadisin ismi münker. Demek münker hadis, o hadis ki herhangi bir yerde ravisi bireymiş, o bir de çok güçlü, çok adil biri değil. Vel munkerul ferdu bihi ravin gada ta'diluhu la yahmilu teferruda. Oldu mu olmadı? Sıra neye geldi? Metruke geldi. Metrukul hadis hangisidir? Metruk. Bu hadis terk edilmiş. Bu metruk da o hadis ki ravisi bireymiş. Ama o bir de öyle bir bil ki, bir ki cerh, tadil alimleri bunu, onu zayıf kılmışlar. Demişler bu zayıftır. Demişler bu nedir? Bak ravi bireymiş, o bir de ehli cerh tadilin zayıf gördükleri kişidir. Ha, bu hadis metruktur. En kötü zayıfın en kötü derecesi metruktur. Metruku, metrukul hadis. Metruku ne? Ümit dinlemiyor muydu bunu?
Ümit burada değilse ders için gitse.
Ya. Kayıt yapacak. Metrukuhu, hadisin metruku, ma o hadis ki vahidun bihi inferde. Vahidun bir kişi, bihi fi inferde. Yani bir kişi o hadiste munferid olmuş, yalnız kalmış. Anlıyorsun değil mi? O bir daha öyle bir bir ki ve ecma'u Ehli cerh tadil alimler icma etmişler lidafihi. Yani ala dafi, la mana ala. Onun dafi üzerine alimler ne etmişler? İcma etmişler. Mesela anladınız mı? Yani metruk hadis alimlerin dafi üzerine icma ettiği herhangi bir ravinin yalnız kalmasıdır. Herhangi bir hadiste ehli cerh tadil alimlerin zayıf gördüğü bir kişi tek kaldığı zaman o hadis nedir? Metruktur. O birden başka rivayet eden yok. Ehli cerh tadil de onun dafi üzerine icma etmiştir. Harun anlamadı. Ha. Metrukuhu mavahidun bihin feret ve ecma'u li da'fihi fehve kerred. Şimdi fehve kerred bunu şöyle mana edin. Kerreddeki kaf zayde deyin. Nedir?
Güzel.
Red mesler mana ismul mef'ul. O zaman fehve merdudun. Bu hadis nedir? Bu hadis merdudur. Ne yapılmış? Bu hadis red edilmiş. Bildin manası nedir? Bunu anladınız değil mi? Tamam. Ve yahut da fehve kerred. Kaf zayde değil, red gene mesler mana ismul mef'ul. Fehve bu metruk hadis ke merdudin, merdud olan hadis gibi. Merdud, mevdu olan hadis. Merdud ne demek? Merdud, mevdu olan hadis demektir. Fehve bu metruk hadis kerreddin. Bu metruk olan hadis merdud olan hadis gibidir. Mevdu olan hadis gibidir. Hükmen onun gibi. Bu şekilde de mana edebiliriz. Oldu mu? Şimdi bu saydıklarımız hasen, sahih, hasen, öyle değil mi? Geri kalan hepsi neydiler? Zayıftiler. Bak otuz dört kısım. Sahih çıkart, hasen çıkart, bir de mevdu şimdi geliyor çıkart. Geri kalan otuz bir kısım hepsi zayıfın çeşitleri. En şedidi metruktur, mevdu'a yakındır. Ha, şimdi sıra mevdu'a geldi. Vel kezibu yalan. El muhtelaku uydurulmuş yalan. El mesnu'u ala nebi, nebiye mesnu olan, nebiye iftira edilen. Bu vel kezibul muhtelakul mesnu'u ala nebiyyi, bu fezalikel mevdu'u. Bu hadis nedir? Bu hadis mevdu'dur.
Demek mevdu hadis ne demek? Yalan olan, uydurulmuş olan, Efendimiz'e mesnu olan, yani uydurulmuş, ona iftira edilmiş olan hadistir. Vel kezibul muhtelakul mesnu'u alan nebiyyi fezalikel mevdu'u. Oldu. Bizim menzume bitti. Ve kad etet kel cevheril meknuni. Ve kad etet, bu menzume etet mana haselet, hasıl oldu. Kel cevheril meknuni. Mestur cevher gibi hasıl oldu. Yani bir cevher kıymetli olursa kılıfına konulur, paketine konulur, kutusuna konulur, ne yapılır? Böyle dışarıda açık bırakılmaz. Diyor vakat etet, hasıl oldu bu kel cevheril meknuni. Cevheretül meknun, cevheri meknun. Ce, me, mestur cevher gibi, altın gibi, gümüş gibi, kıymetli ne gibi? Maden gibi hasıl oldu. Semmeytuha, bunu isim, isimlendirildim. Bu menzumeyi Manzumetel Beykuni. Beykuni adamın ismidir. Köyü müdür, kabilesi midir? Beykuni kişinin menzumesi demektir. Ne kadardır? Bak. Etet ebiyatuha. Ebiyat bazı nüshelerde etet eb, aksamuha. Çünkü aksamları da otuz dört. Ebiyatları da kaç? otuz dört. Şimdi sayarız. Etet ebiyatuha. Bunun beytleri geldi. Hasıl oldu. Veyahut da etet aksamuha. Bunun aksamları ne oldu? Hasıl oldu. Neyle hasıl oldu? Bi erba'in fevke selasine. Yani otuzdan yukarı erbaatla hasıl oldu. Yani etet ebiyatuha bi erba'in fevke selasine. Bunun ebiyatları veyahut da daha güzel bunun aksamları, bu menzumenin aksamları otuzdan dört, hani otuzdan dört fazlasıyla hasıl oldu. Ne demek? otuz dört aksam olarak hasıl oldu. Temme, temmet deseydi daha iyi olurdu. E, vezn gelmez. Fevke selasine bi erba'in etet aksamuha temmet bi hayrin hutimet. Fevke selasine bi erba'in etet ebyatuha temme bi hayrin hutimet. Yani temme vezne iyi gelir. Ma zükire itibariyle, mezkur itibariyle, isim itibariyle menzume gider. Temmet olursa zaten hiyedir, menzume gider, hiçbir sıkıntı yok. Temme bu menzume tamam oldu. Öyle değil mi?
Bi hayrin, hayırla ne oldu? Yahut da temmet bi hayrin, hayırla tamamlandılar aksam. Hutimet bi hayrin. Şimdi hutimet bi hayrin, temme bi hayrin. Bi hayrin ikisine nedir? İkisine mutaallıktır. Dikkat ediyorsun. Temme bi hayrin, hutimet bi hayrin. Hayır ile tamamlandı, hayır ile sonuçlandı. Yani bitti, tefaül, öyle tefaül ediyor. Yani benim beklentim hayırla tamamlandı, hayırla sonuçlandı. Şimdi bir beytleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. O zaman etet ebiyatuha. Fevka selasine bi erba'in etet ebiyatuha. Aksamları sayalım. Sahih bir, Hasan iki, e, merfu
Da daif. Hasan.
dört, daif sayma, merfu e, dört, değil mi? Sahih, Hasan iki, merfu üç, maktu, musned, muttasıl, müselsel, aziz, meşhur, muan'an, mubhem, ali, nazıl, mevkuf, mursel, aziz, munkatı, mu'del, mudelles, şaz, maklub, fert, muallel, mudtarib, mudrecat, mudebbec, muttefik, mufterik, mu'telif, muhtelif, münker, metruk, mevdu. Bir de daif saymadık ki. Ha. Tem, bir erben etet ebiyatuha da desek doğrudur. otuz dört beyttir. Aksamuha desek de doğru. Aksamları da kaçtı? otuz dört. Oldu. Mu'telifun muttefikul hatti fakat ve dıdduhu muhtelifun fahşel galet vel munkerul ferdu bihi ravin gada ta'diluhu la yahmilu teferruda metrukuhu ma vahidun bihin fered ve ecma'u li za'fihi fehuve kerred Vel kezibul muhtelakul mesnu'u ala nebi ala nebi fezalikel mevdu'u ve kad etetkel cevheril meknuni semmeytuha Manzumeti'l-Beykûniyye fevke selasine bi erba'in etet aksamuha temme bi hayrin hutimet. Cevher ne demek? Laali'ul kibar. Yani büyük inciler. Ne demek? Bu inciler var ya parlıyorlar. Büyüklerine la, e, cevher denilir. Meknun el mestur, kıymetli olduğu için mesturdur, saklanıyor, böyle dışarı atılmıyor. Burada da temmet bi hayrin hutimet. Fevka selasine bi erba'in etet aksamuha temmet bi hayrin hutimet. Yani temmet vezne gelir. Hiç o şekil ezberleyin. Oldu. Artık nazım bitti. İcmalen geçtik. Şimdi şerhi okurken artık tam manasını anlarsın inşallah. Nefa'kumullahu nef'an mubina.